Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size okuduğum bir kitaptan bahsedeceğim. Kitabımın adı Şeker Portakalı. Yani nasıl desem, bu kitap çok ünlü bir kitaptır. Herkes tarafından bilinen bir kitaptır. Yani ben bu kitabı okudum, size de tavsiye ederim. Ve bunun size içeriğinden bahsetmek istiyorum bu kitabın size. Nasıl desem, Zeze var. Olayın küçük beş yaşında bir çocuk var. Adı da Zeze. Çocuk çok yaramaz. Her gün ablalarından, abilerinden dayak yiyor çocuk. Sonra da nasıl desem bir gün işte bunlar yeni bir eve taşınacaklar. Sonra işte Zeze diyor ki abisi Totoca diye bir abisi var. Zeze diyor ki işte kimseye sakın bahsetmiyorsun yoksa seni fena yaparım diyor. Sonra Zeze de ağzını bıçak açmıyor Zeze'nin. Sonra da eve taşınıyorlar. Sonra hepsi bir ağaç seçiyor bahçelerinden. Sonra Zeze de işte şey, fidan ağacı oluyor. Şeker portakal fidanı böyle. Sonra işte Zeze o ağacı çok düşkün oluyor. Nasıl desem sonra öyle oluyor olay. Ağacın adını Munginko koyuyor. X gururunca diyor ağaca. Arada bir is lakap takıyor işte. Mahlas takıyor. Yani ağaca. Sonra da eee, bir okula başlıyor Zeze. Erken yaşta beş yaşına Zeze her şeyi öğreniyor erken yaşta. Okumayı, yazmayı, her şeyi biliyor. Sonra ailesi de onu okula yazdırıyor. Okulda da hiç şikayet gelmiyor bir tane bile. Sonra işte Zeze de çok akıllı bir çocuk okulda. Evde yaramaz, okulda akıllı. Öğretmenin tarafından, arkadaşları tarafından, herkes tarafından seviliyor bu çocuk. Sonra da işte eve geldiği zaman, geç geldiği zaman da ablaları, abileri hep onu dövüyorlar. Sonra bir Gloria diye bir ablası var, o da onu koruyor, Zeze'yi. Sonra işte Zeze bir gün Portekizli diye bir çocuk var, adam var. Onun arabasına göz gezdiriyor ya, gözüne batıyor arabası. Sonra, sonra işte Portekizli de ona böyle sen benim arabama mı baktın diyor. Zeze de diyor ki gözüme battı sadece diyor. Sonra Zeze'ye bir tane vuruyor. Etrafındaki herkes de gülüyor. Sonra işte başka sonralarda Portekiz'le Zeze dost oluyorlar. Sonralarda olay böyle. Sonra işte Zeze ile Portu, Portuga, işte Portekiz'in adı Portuga koyuyor Zeze adını. Sonra işte e, Zeze ile Portuga çok iyi dost oluyorlar. Anlaşıyorlar. Zeze başta gıcık alıyor Portuga'dan. Sonra işte dost olup işte beraber takılıyorlar. Sonra bir gün e, Portuga'ya tren çarpıyor. Portuga ölüyor. Sonra Zeze de hastalanıyor üzüntüden. Kus, kusuyor işte, ateşi çıkıyor. İşte herkes de onun yanından ayrılmıyor Zeze'yi. Tavuklu çorba yapıyorlar. Zeze çok kötü ağlıyor. Yani olay böyle. Sonra da Mung- Mungyoho Zeze'nin portakal ağacını kesiyorlar. Sonra Zeze de üzüntüden artık bir şey yapamıyor. Ağlayacak gücü bile kalmıyor. Sonra da ablaları da, ablası da diyor ki Gloria ağlama artık lütfen diyor. İşte senin hayata tutunman lazım diyor. Sonra işte Zeze kırk sekiz yaşına geliyor. Ve e, Olayı unutmuyor. Sevgili Portuga, sen bana çok iyi davrandın, işte böyle bir şeyler diyor. Olay bu yani. Kitabımın içi olayım bu. Bu kitap işte bitti, kitabın içeriği. Bu kitabı size tavsiye ederim. Görüşmek üzere.